Evet.
Çok tatlışlar.
Ne yapıyorsun?
Kuyrukları mini minnacık. Zilli zilli pisli pisli tasmaları var.
Zeynep Zeynep Zeynep.
Değil mi?
Ya.
Zilli pilli pisli pisli.
Özellikle bu, özellikle bu.
Gel bakayım sen çok yaramazsın.
Bu da benim bu da benim saçımı yoluyor.
Dur ya dur. On tane kolum. Dur oğlum dur köpeği ezme oğlum dur. Ah.
Yordular mı sizi?
Dur oğlum. Çok
Bence benim için yormadılar.
çok ya.
Değil mi?
Benim köpeğim nerede? Benim köpeğim nerede?
Dur dur oğlum dur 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 gel.
Çok tatlışlar.
Gel ah.
Ya bak zilli zilli tasmaları var.
Evet çok tatlışlar ne dersin değil mi?
Yediler kız seni.
Evet. Yok gel sen. Hayır hayır oraya değil. Yer, yere salalım.
Benim en sevdiğim köpek şu ana kadar buydu.
Anam uyuyor bu.
Kırmızıyı mı sevdin?
Hı hı.
Bak hem hem emiyor hem uyuyor.
Evet. Au dikkat et.
Annem ters döndü. Dur dur. Durun yere salalım bunları.
Bakalım. Seni de severim, sen de kıskanma.
Yok.
Dur. Ya dur. Ne olur ne zor ya.
Gel seni de alalım.
Gelecek misin sen?
Gel bakalım.
Gel.
Hepsi şu ana kadar da bana geldi. Ah.
Ne yapıyorsunuz ya? Of ya. Ne çok zor ya.
Çok mu zor? Başa çıkamadın mı?
10 tane köpek değil 15 tane var.
Yiyecekler seni bunlar.
Bir de düşüyorlar.
Şu siyaha bak.
Çok tatlı.
Kara suratlı.
Mini minnacık yağmur gibi kara bu da.
Bana benziyor.
Değil mi?
Siyah gözlü siyah.
Bak bak.
Yağmur gibi kara diyor. O anası mı onların? Aha, annesi.
Bak bak. Kızmaz değil mi annesi?
Yok. O da gelir oynar siz de isterseniz.
Annesi kızmaz.
Çağırın şanslı diye.
Şanslı.
Bak gördün mü?
Anneleri geldi. Sevmek için.
Ya bir... Aa.
Aa, anneleri geldi ama. Hadi şuraya annelerini koyalım. Hepsi emsin. Vay!
Ay. Ay.
Başladık. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet tanıt bakalım. Bunlar ne? Pug Mops.
Evet.
Pug Mops bebekler. Söyle bakayım.
Okmak bebekler.
Merhaba arkadaşlar. Bu bebekleri seviyoruz. Çok tatlışlar.
Evet. Bak hepsi sana geldi gördün mü?
Çok tatlışlar ya.
Gel.
Küçücük dilleri var.
Değil mi? Burunları da yok bunların. Burunları, burunları nerede bunların?
Basık içinde basık.
Burunları. Burunları basık burada.
Yokmuş. Kaybolmuş burunları.
Burunsuz.
Hepsi bana geldi ya tövbe.
Hadi gel.
Yiyecekler seni bak bak bak. Bak bak bak.
Dur dur gel gel gel. Gel bak sen.
Arkadan geçiyorlar.
Allah.
Çok tatlışlar.
Sen ne yapıyorsun?
Peki en güzeli hangisi kızlar?
Bu bence.
En güzeli o o o.
Bu.
O daha tatlı.
Oh.
Hepsi bana geldi ama. Yağmur benden alıyor. Bu muydu benim istediğim?
Hı hı. Bak bak bak
Çok tatlışlar ya.
E,
Dilleri de küçücük.
Gel buraya.
sizin ad- adlarınız neydi?
Benim Yağmur.
E, Yağmur kaç Yağmur kaç yaşındasın sen?
Benim de Zeynep.
On.
10 yaşındasın. Çok mu seviyorsun köpekleri?
Evet.
En çok hangi köpeği çok seviyorsun?
Bunu seviyorum. Bu ya çünkü benim elimi ısırıyor.
Bakalım. Hmm.
Şu kırmızı tasmalı.
Kaşları boncuk boncuk ne güzel.
Evet. Sen kaç yaşındasın?
Ben 7 yaşındayım.
Bak ya kıyafetimi ısırıyor.
Evet. Sen seviyor musun peki köpekleri?
Allah.
Az seviyorum.
Az seviyorsun.
Hı hı.
Neden?
Allah.
Az seviyorum çünkü
Ablan çok ablan çok seviyormuş.
Aa kıyafetimi ısırıyorlar.
çünkü ben ben şunları çok severim. Aa, şeyleri tavşanları çok severim ben.
Tamam. Nasıl yapıyor?
Ben tavşanları çok severim.
Dikkat et yavrum.
Kenara gidiyorlar.
Geriye yaslan. Geriye yaslan. Geriye yaslan Yağmur.
Oğlum geri yasla arkandan geçmesinler.
Arkandan geçmesin. Heh.
Heh. Heh babacığım. Tut aşağı gidenleri tut yavrum. Heh.
Çok tatlılar. Aa çok kötü kaşınıyor. Ne yapıyorsunuz? Dur.
Gelsene benim köpeğime.
Bu yaptı.
Hop.
O.
Şşt, şşt.
Dur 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 dur.
Çok tatlışlar ya.
Dur dur dur. Dur gitme.
Müdürü sattınız hemen ha.
Ha?
Müdürü sattınız hemen.
Nedir?
Ömer şu yavruyu bu tarafa al.
Ha, şey. Dur.
Dur dur.
Ay korktum.
Dilleri de küçücük.
Bir de orayı düzelt.
Şey.
Korktum ben düşüreceğim.
Allah. Dilleri de küçücük.
Bu, bu azıcık çok yemiş.
Değil mi?
Tontiş olmuş.
Siyah olan tontiş olmuş.
Dur bakalım.
Dilleri de küçücükler.
Anam ne yapıyorsunuz?
Çok tatlışlar.
Dur dur.
Yuvarlanıyorlar yerde.
Üstüne çıkma hayvanın. Dur dur. Üstüne çıkıyor ya.
Çok tatlışlar. Bu da yuvarlanıyor.
Ne güzeller değil mi?
Allah.
Evet.
Hadi bakın ikiniz birden bir fotoğraf çekeyim.
Dur dur dur.
Bak bana.
Bakın buraya.
Fıstık bak. Tamam.
Beni bunlarla fotoğraf çek.
Dur.
Tamam seni de öyle çekeyim.
Dur dur gidiyoruz dur.
Ay.
Ne yapıyorlar ya?
Tamam. Düşmesinler ama dikkat et.
Hmm, o elimi ısırıyor.
İstiyorsun.
Gel. Yani çok tat.
Büyüklerde mi şey yapacağız mı? Büyüklere gideceğiz mi?
Büyüklere gideceğiz.
Çok tatlışlar ama.
Değil mi?
Anam ağzını açıyorlar çok tatlı. Şu beni çok seviyor.
Ama hepsi bana geliyor nedense. Çünkü ben parfüm sıktım.
Sen...
Parfüme geliyorlar. Video çekeceğimizi bugün anladım. Parfüm sıktım.
Oo.
Ana!
Bu arada arkadaş ben ben köpekleri çok sevmiyorum.
Çok tatlı bu.
Tavşanları çok seviyorum.
Aa, ama köpekler kü...
Tavşanlar benim gibi tavşan dişli.
Köpekler küstü sana şimdi.
Evet tamam küsmesin ya. En çok ben bunu seviyorum ama. Boncuk boncuk tasmaları var.
Dur bak. Dur gitme dur.
Bir tanesi arkaya geçti. Öbür tarafta.
Dur ya emiyorsunuz ya.
Onu al onu.
Tut Yağmur tut tut çek.
Dur gel. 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 Allah'ım.
Çok tatlışlar.
Bir sürü ya.
Çok tatlışlar. İkiz gibiler.
Allah. Ah çok kötü kuş.
Hop.
Gel bakayım dur. Gel. Gel. Gel git sen. Tamam ben sonra size alacağım tamam mı?
Aa bu beni ısırıyor.
O meme sanıyor onu mama sanıyor baba.
Bak bak yoluyor beni.
Bu tarafa gelmeyin. Hayır bu tarafa gelme.
Bu tarafa gelme düşeceğim. Ya dur elim sıkıştı. Ya dur.
Bak benim yuvarlanma şekli.
Aa nasıl emiyor?
Şimdi hepsi sana geldi bak.
Ya.
Şimdi hepsi bana geldi.
Bak ya ısırıyor ya. Aa çok kötü ısırıyor.
Bak hepsi şimdi bana geldi. Oy. Çok tatlışlar.
Aa! Of çok kötü.
Değil mi? Çok da hareketli oyuncular.
Bak ya nasıl ısırıyor.
Gel sen buraya.
Dur bakayım. Dur dur.
Hoppa. Hepsi de bana geldi ya.
Dur.
Şu siyahı alabilir miyim? Çok tatlış gözüküyor.
Siyah ablanı çok sevmiş.
Bak ya nasıl oynuyor. Aa! Aa minikten fena ısırıyor bu.
Ana.
Gel bakayım. Dur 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 dur. Yakala oradan. Ya gidiyorlar.
Bak yöntemi buldu ayağıyla kapatıyor.
Ah, ah çok kötü gıdıklanıyor. Dur dur dur. Dur.
Aa siyahım buraya geldi.
Dur bir tane dur. Dur bak ya tişörtümü ısırıyor Allah.
Benim köpeğimi alabilir miyim oradan?
Nasıl yoluyor ya? Dur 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 çekil.
Allah.
Hadi kapatalım. Düşmesinler.
Evet artık düşemeyecekler.
Aa! Allah. Dur bakayım.
Evet devam ediyoruz.
Isırma. Siyah siyah orada.
Bir şey olmaz.
Hayır siyah siyah
Şanslıysa.
Siyah da sal Ömer.
siyah.
Çok dikkat et.
Oyuncular ya.
Çok dikkat et.
Hayır yat.
Dur.
Bak kalk kalk.
Dur. Tamam tamam. Ver bana şanslıyı bir dakika. Heh, kalksın.
Öyle dursun, öyle dursun, öyle dursun emerler öyle dursun. Bırak ki, kim kapıyorsa artık.
Dur şanslı.
Elini çeker misin?
Şanslı kafasını sürekli sev ama tamam mı?
Tamam.
Sevmezsen o kaçar.
Çok şekerler.
Değil mi bak anneden meme emiyorlar.
Meme yemişler.
Kim nereye yemiyor belli değil. Baksana şuraya sömürdüler hayvanı iki dakika.
Dur dur bana bak bana.
Şunu alttan çeksene abi. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Yarısı bu tarafta yarısı bu tarafta yemiyor.
Dur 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 dur.
Çok tatlışlar ya.
Ömer abi senin dizine ne oldu?
Hı. Bir şey olmadı. Kaza ufak.
Dur.
Dur şanslı dur kızım.
Yapalım.
Dur kızım. Dur güzel kızım. Dur güzel kızım. Sus sen niye bağırıyorsun? Ne var?
Tamam. Mis gibi oldu. Tamam. Hadi bakalım.
Kaçma. Kaçışları yok.
Hadi poz verin bakayım bana.
Ben bu.
Yüzüme giriyor ya.
Dur. Tamam hadi.
Tamam.
Çekiyorsun değil mi hala?
Şanslı.
Çektim.
Dur şanslı.
Hadi bak.
Kuyrukları küçücük.
Ama bak kıvrılıyor değil mi? Annesininki gibi gül kuyruk bunlar da.
Gel bakalım.
Daha şimdiden küçücükken kıvırıyorlar.
Şu nasıl yemiş?
Aa bu beni ısırıyor.
Isırmıyor. O elini meme sanıyor. Bak gördün mü?
Dur şu
Gitme şanslı kız çekme çekme. Yavrulara bak.
Kendisi geldi.
İyi tutuyor ama şanslı.
Dur şöyle çekeyim.
Sarıldım ona şey. Ne çektim. Hadi ya. Her yersin.
Hmm, minnaklar video video diyordunuz. Bakın böyle. Kirlinin <laughs> sinekler de gelsin.
Sizi izleyenler yorum yapsın mı size?
Evet yaptım.
Evet.
Ne desinler? Videomuzu beğenmişler mi beğenmemişler mi diye bir sorun.
Beğendiniz mi arkadaşlar videomuzu?
Video beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo bunlar YouTuber çıktı bunlar.
Adamsın. Sayfaya abone olun değil mi?
Evet.
Bizi izlemeye devam edin de. Diğer yavrularla da video çekeceğiz.
Evet.
Oo elim.
Büyüklerle çekeceğiz mi?
Evet.
Lem lem le
Oo.
Hadi bakalım şimdilik yeter.
le.
El sallayın.
Hadi gidelim.
Oh, görüşürüz arkadaşlar.
Hı?
Hadi bakalım.